Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu eklentiler dersimizde sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentimizin adı Node Pie. Eklentinin geliştiricisi çeşitli örnekleri bizlerle paylaşmış. Bir bakalım bu eklenti ne işe yarıyor? Şöyle bir çevirelim. Yeni düğümler eklemek için düğüm düzenleyiciye bir pasta menü ekleyerek keşfedilebilirliği artırır ve daha hızlı bir iş akışı için daha iyi bir kas hafızası oluşturulmasını sağlar. Eklentinin kısa yollarını Features yani özellikler bölümünde listelemiş. Kontrole basılı bir şekilde tıklamayla pasta menüsünü herhangi bir alanda açabiliyoruz. Kontrole basılı bir şekilde bir soket üzerinde sürükleme yapıp bıraktığımız zaman yine pasta menüsü açılıyor. Burada da sadece bağlanabilir düğümler gösteriliyor. Ayrıca kontrol alt ve sürükleme yoluyla da iki düğüm arasına yeni bir düğümü hızlıca ekleyebilirsiniz. Eklentiyi kurduktan sonra beğenirseniz bu eklentiyi e, buradan puanlayabilirsiniz. Şimdi Get Add-on'a tıklayalım ve eklentiyi indirelim. Daha önceki derslerimde indirme yöntemlerinden bahsetmiştim. İsterseniz sürükleyip bırakma yöntemiyle de eklentiyi kolaylıkla kurabilirsiniz. Eklentiyi sürükle bırak yöntemiyle kurarsanız eklenti otomatik olarak etkinleştirilecektir. Eğer Blender'ı çalıştırdıktan sonra eklentiyi sürekli olarak çalıştırmak isterseniz eklentiler bölümünde eklentiyi aktif hale getirip Save Preferences ile bu eklentiyi sürekli kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz Shading çalışma alanına gidelim. Şimdi burada kontrole basılı bir şekilde herhangi bir alana tıklayalım. Buraya tıkladığımız zaman dikkat ederseniz birçok kategoride düğümleri görmekteyiz. Buraya istediğiniz düğümü ekleyebilirsiniz. Örneğin bir Mix Shader düğümü ekleyelim. Evet, düğümün eklendiğini görüyoruz. Bu düğümü şöyle bir silelim. Bu aradaki bağlantıyı şöyle bir koparalım isterseniz. Şimdi kontrole basılı bir şekilde buradaki B S D F çıkışının üzerine gelelim. Bunu sürükleyip bıraktığımız zaman dikkat ederseniz buraya sadece shader düğümlerinden Mix Shader'ı ekleyebiliyoruz. Diğerleri eklenemeyecek şekilde olduğu için birazcık daha soluk bir şekilde hemen Mix Shader'ı ekleyebiliriz. Şimdi şöyle bir örnek verelim isterseniz. Burayı bağlayalım. Kontrol ve alta basılı bir şekildeyken sürükleme yapalım. Bu kez araya otomatik olarak Mix Shader'ı ekleyebilirsiniz. Bu özellikleri isterseniz geometri düğümlerinde de kullanabilmeniz mümkündür. Hemen Geometry Nodes çalışma alanına gelelim. New'e tıklayarak yeni bir modifier ekleyelim. Burada da herhangi bir alanda kontrole basılı bir şekilde tıkladığımız zaman çalışma alanına ekleyeceğiniz düğümleri buradan görüntüleyebilirsiniz. Yine kontrol ve alta basılı bir şekildeyken sürükleyerek buraya yine uygun olabilecek düğümleri ekleyebilirsiniz. Örneğin buraya Instance on Points düğümü rahatlıkla eklenebilir. Evet arkadaşlar, bu kısa dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu eklenti sizler için faydalı olur. Sonraki Blender eklentileri derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.